Herkese selam arkadaşlar. Oyunda efektif bir şekilde nasıl başlarsınız onu anlatacağım. Fakir düşmüş bir asildi diyorum. Çünkü bu bizi de soylu yapar ve Calradia'da taht sahibi olmamızı sağlar. Nasıl taht sahibi? Ya krallık kurarsın, hani diğer lordlar sana şey bakmaz, hani bu soytarı tahta geçmeye çalışıyor, kral olmaya çalışıyor gibisinden bakmazlar. Neyse, fazla boş yapmadan dükkan kalfası, seyyar satıcı, kişisel intikam geç. Tamam. Bize şimdi zeka lazım değil mi? Zekayı 10 yapıyorum. Gücü de 9 yaptım. Ticaret en başta gelen şey. Liderlik, esir yönetimi ve ikna lazım bize. İkna demişim, talimci pardon. Mühendislik. Envanter yönetimini de arttırabilirim aslında bir tık. Yere bak ama. Tamam. Çift elli bastım çünkü kullanmayı seviyorum. Burayı da şöyle değişik bir isim yap. O önemli değil. Tamam diyorum. Veigar şehrinden başlıyorum. Neden Veigar şehrinden başlıyorum? Çünkü oradan adam toplayıp okçu yapacağım. Bu okçuları da yağmacıların üstüne salacağım. Na, na, na. Direkt onlar bize yaklaşmadan hepsini patır patır öldüreceğiz. Şimdi ben hileli girdim. Siz hilesiz oynayın. Ben video uzamasın diye hilesini açtım. Bu önemli değil. Şimdi buradan dur bakayım. Yanlış bastık. Neyse. Tamam. Adamlarımızı topladık. Şehre gir. Son 70 dinarımız kalmış. Burada ucuz bir şey var mı? Şarap belki de şu an alınmaz. Ne yapıyorum biliyor musun? Bunları satıyorum hepsini. Bunu da satıyorum. Lahana alıyorum. Elma alıyorum. Tamam mı? 660 dinar. Buradan Kuraf şehrine gidiyorum. Sağ salim vardığımızı varsayın. 216 diyor. Bir tane demir alıyorum. Sonra Rıvaçak şehrine gidiyorum. Yine sağ salim gittik diyelim. Bunu burada 216'ya aldıydık. 64'e satıyorum. Yani 30-40 dinarlık bir karımız var burada. Sattım değil mi? Evet. Şimdi hana girmeyecektik de neyse. Neyse şuradan girelim. Şehir meydanına git. Buradan şöyle gidiyorum bakın. Normalde oyun şehrine girdiğinizde bunları alabiliyor muyduk? Bir tane mod da alabiliyorduk sanki bunları ya. Neyse önemli değil. Sola dönüyorum buradan. Zaten bunu bilmeyen yoktur. Direkt buraya gelme amaçlarımızdan birisi de bu zırhı almak. İkincisi demire satmak.
Üçüncü ise yağmacılar burada geziyor ya. O bizim için güzel bir avantaj aslında. Çünkü onları keseceğiz. Kesince de onlardan çıkan itemları satacağız. Onlar güzel item düşürüyor, evet. Şimdi evet, yağmacı oldu bize.
That's a nice head you have on your shoulders.
Şu an 16 kişilik bir ordu var. Bunları kestiğimizi düşünelim. Normalde de keserdim de ben. Vakit kaybı olmasın diye. Şöyle indirdim hepsini. Ama aynen öyle. Bunları alıyorum. Bunların hepsini alıyorum şu an. Bunlar güzel para kazandıracak bize. Oyunda ne yapacağız? 10K para yapana kadar al sat yapacağız. Nedir al sat? Mesela buradan zaten ucuza bir şey yok değil mi? Kafama yatan bir şey yok burada. Alayım satayım diye. Bunların hepsini satıyorum şu an. Dur. Dur, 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 dur. Şunu da al. Birazdan buraya satalım. 281. Tamam. Zırhçıya satalım. Şu an 2K'ya yakın paramız oldu. Bunların hepsini yaya yapıyorum. Sonra avcı yapacağım onları. Hani buraya gelmişken şunu da alalım diyecektim.
That's a nice head you have on your shoulders.
13, 7 kişi. Bunları da indiriyorsun. Tamam mı? Hadi. Tamam. Yine alıyorsun bunları. Tamam. Şimdi bu köyden asker alıyorsun. Bunları level atlatıyorsun. Konuşamadım yine. Sonra zekaya veriyorum. Güce veriyorum. Karizmaya veriyorum. Bunları arttırıyorum. Buradan arttırabileceğim ne var? Envanter yönetimi olabilir ve talimci de çok önemli. Askerlerimizi hızlı bir şekilde level arttırabilmek için. Tamam, burayı hallettim diyorum. Sağ salim Verşek şehrine geliyorum. Neden buraya geliyorum? İlk önce hanına gireceğim. Esirleri satmamız lazım. Köle tüccarı. Bunları satıyorum. 112'den sattık. Çok iyi para. Bunları da satıyorum. Burada tuz ve balık çok ucuz gördüğünüz gibi. Yani balığı belki ordumuz yiyebilir ama tuza hiçbir şekilde müdahale edemezler. 193'ten aldım. En pahalısı 193. Sonra tekrar buraya geliyorum. Tamam mı?
Bunları 247 diyor. 234. 193'ten almıştık biz değil mi? 193'ün aşağısına vermiyorum. 211. Ama gerçi buranın parası olmadığı için nasıl yapabiliriz? Bir tane ham ipek alırım. Ödenecek diyor. Bunu da veririm. 72 dinar alınacak diyor. Tamam, tahılla hallederim. 9 dinar ödedim. Neyse. Bu ham ipek nerede iş yapıyor? Biraz adam topluyorum falan. Bakacağım, geze geze bakacağım işte. Girdim buraya. Tuz 244, 232 salla. Ham ipek 540, hayır satamayız. 192, 203, 216, 227'den demir aldım, tamam mı? Asker toplayarak geldiğimi varsayalım. Direkt Velkoa şehrine geliyorum. Pazara gir. 300, demir 300, 290, 200, 224'ten almıştık en ucuzunu. En pahalısını pardon. Bak ham ipek de burada pahalı. Bunları bilmek önemli. Neyin nerede pahalı olduğunu bileceksin. 264 ama satamıyoruz. Niye? Dükkanların yeterli parası yok bunu alabilecek. O yüzden geliyorum, Jelkala'ya geliyorum. Burada her zaman ham ipek pahalıdır. 888. Diğeri 700'e satıyordu yani. İyi ki vermemişiz orada. Tamam. Bunu da sattım. Ne diyor şarap? 198 al. 204 aldım. Sonra hop Şerez'e geliyorum. Burada şarap ucuzdu değil mi? 228 yok, buradan vermem. Tamam. Buradan da hop atlıyorum Durukuba'ya. Giriyorum içeri. Bak. Şarap 228. Tamam, bir tanesini verelim zaten. 200'den aşağıya almıştık. Buraya gel. 228. Tamam, bir de buraya salladım. Sonra Barya şehrine geliyorum. Burada ne ucuz biliyor musunuz? Baharat nasıl? Baharat ucuz diye hatırlıyorum burada nedense. Tamam, 188, 211, 232. En fazla 232'den aldım. Tamam mı? Tuzu 232'den aldım. Tulga'ya giriyorum. Burada da ucuz değil mi? Ha, burada baharat ucuzdu. 528'den de buradan aldım. 528 tamam. Sonra İçamur'a geliyorum. Pazara gir. 528'den almıştık. 607. Yani 244. Tuzu da satmıyorum. Buradan Kuğudan şehrine geliyorum misal.
Tuz 242. 853 mesela. 530'a mı ne almıştık bunu? Salla. Ama bunların verecek parası yok. Karşılığında ne alabiliriz? Yemek alırız biraz. Hani şey olur mesela. Yemek masrafımızı çıkarmış oluruz oradan. Buradan Kurava atladım. Girdim. 221 tuz ucuz burada. Buradan hop Tir şehrine atlayalım. Tabi bu arada savaşlar falan dönecek. Askerlerimizi yükselteceğiz. Asker alacağız. 150 bu. Oha, burada da çok ucuzmuş lan. Al al al. 193'ten aldım buradan da. Yalan şehrine geldim. Giriyorum pazar yerine. 249 diyor. Bir tane sattım. Hadi bunu da sattım. 237. Sonra Velkoa şehrine geliyorum. 242, 229, 221. Sen bana ne verebilirsin buradan? Senin bana verebileceğin bir şey yok. O zaman Uksav'a girelim. 242, 229, 221. Bir tane ekmek ver, tamam de. Şimdi tekrar Rüveçek'e geldik. 211'den sattım. Daha da ucuza vermem. Daha da ucuza vermem. Dur bir dakika. Ne dedi? Benim sattığım tuz nerede lan? Bir dakika. Zırhçıyı boş ver. Silahçıya git. Oğlum buraların parası kalmamış lan. O zaman Reyvadin'e gideceğiz baba. 242, 230, 21, 209'dan sattım. Bir dakika. Bir saniye. Silahçıya gir. Silahçıya satarız. Ekmeği al. Tamam. At tüccarına sat. Tamam. Zırhçıya satalım. Oğlum şu zırh mesela çok ucuz. 1116 TL. Al bunları. TL ne lan? Dinar işte. Neyse. Şu an 4K paramız oldu. İşte böyle alım satım yapacağız. Tamam mı? Arada da savaş yapacağız. Onların itemlarını satacağız. Köle esir alacağız. Onları satacağız. Sonra 10K para yapacağız. Ben hemen yapayım. 10K para yapınca buraya geleceğiz. Şehir meydanına git diyeceğiz.
Buradan bir tane kadife dükkanı açacağız. Lonca başkanını bulup. Buranın lonca başkanı neredeydi ya? Hah, şuradasın, tamam. Dur. Gel bakalım. Diyor ki direkt kadife açacağız. Ne diyor? Haftalık 578 lira olacaktır. Bunu ver bana. Sonra böyle 2-3 dükkan daha açacağız. Ondan sonra yine alım satım yapacağız. Dükkanlar açacağız. 2-3 tane daha dükkanımız olunca artık gelirimiz olacak. Askerlerimiz maaşlarını ödeyebileceğimiz ve üstüne para kalacak şekilde gelir yapacağız. Ondan sonra kale mi alıyorsunuz, lord mu alıyorsunuz? Gerisi size kalmış. Herkese bol şans.